Merhaba arkadaşlar, ben Kadir, yanımda Mehmet var. Hexxit oynuyoruz bugün. Lafı uzatmadan başlayacağım Mehmet. Gördüğünüz üzere kule, zombi mombi var. Gel ağaç kesem. Geri zekalı. Önceden annem geldiği için fail oldu video. Eşyaları atmak zorunda kaldık. Modun ağzında kaldı şey. Mehmet!
Hı.
Bu portal var, gel ben şu portala gideceğim. Al şuradan şunu. Mal. Ananam bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah, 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 bismillah. Hadi girdik lan. Girmedi lan. Niye girmedi? Ha, böyle girecekmişiz. Burası neresi ki? Evet, bir yer, bir yerde lan, bir yerde başladım.
Ya malsın işte, anlarsın.
Hayır hayır, bir yerde başladım dediysem geri gelebilirim.
Gel o zaman geri.
Dur be. Çıkacağım. Dur kapıyı açık bırakayım da ne olur olmaz.
Ben iki tane şey yaptım.
Bu ne lan böyle? Mint, burada iki kapı var.
Acım çık şuradan ya, başlayacağım ama ya.
Tamam. Ya sus lan! Geri zekalı. Burada keşif yapıyoruz. Ama bir şey olursa mallık olur. Geri gidelim. Ananı sikeyim. Ha. Geldim. Işınlandım. Ha iyi. Rahatım. Kemiğim. Ay ayağım yok lan. Ha tamam iyi. Tamam. Panik yapma. Hadi Mehmet sen kıra koy. Ben gezeceğim biraz.
Gel ya.
Ya Mehmet gezeceğim dedim.
Tamam ben oynuyorum. Hadi ben tamam. Ben bırakıyorum.
Nereye bırakayım?
Ben de odun kırmıyorum. Ne yapacağım?
<laughs> Kırım. Ben ayıya dalacağım.
Ya manlaşma Kadir, gel şuraya.
Ayı güçlü çıktı. Mal. Aşağı indi lan. Kaçıyor lan bu Mehmet. Ha, kaçarsın işte öyle. Canım acıdı ama olsun. Neyse. Mehmet.
Oğlum bu ayı bana geliyor.
Ne?
Hoş.
Ana bura lan.
Ayı bana geliyor oğlum.
Ben nereden bileyim?
Hoş.
Ah. Ee, dur lan, ev var mıymış yakınlarda? İki tane kale var. Aha Mehmet köy var lan. Uzakta bir yerde.
Bekle, neredesin? Ben kalenin oradayım.
Ta kalenin orada mısın?
Ayı kovaladı.
Dur lan Mehmet.
Ah.
Ayı ben <laughs> vurdum lan. Nasıl seni kovalar? Her neyse.
Hı.
Sen kırdın mı? Kılıç yapabilir misin?
Gel şurada crafting var. Ulan.
Oha şurada koca koca ağaçlar var.
Tamam bana bir balta ver. Ben bir kazı kazı yapayım. Ay ver, ver. Balta balta. Balta amına koyayım. Niye baltayı harcıyorsun lan?
Gel gel şuraya gidelim gel.
Neredesin? Neredesin?
Gel yukarıdayım bak, adıma bak.
Gördüm seni, yürü. Adını gördüm.
Gel.
Oyun kasmaya başladı. Abo.
Gelsene oğlum aş gel.
Abi çok uzaklaşıyoruz. Bu ne lan? Met bu su mu acı? Bir bak.
Oyun, oyun gitti benim.
Bir dakika, vurabiliyor mu sana? Aa geldin mi?
Bak. Hah.
Bak bu ne suyu lan Mehmet?
Bilmiyorum, yukarı çıkan mı?
Tamam çıkart. Oha can yapıyor galiba, dur.
Anasını satayım, bu ne?
Yavaşlık verdi. Ben vuramıyorum yaratığa. Abo. Yaratık küçüldü. Mehmet.
Hah.
Bunlar gele gele küçülüyor lan, ölüyor. Niye ki?
Herhalde o sudan ayrılınca oluyor.
Ha. Bunlar suyun şeyleri gibi. Anasını sikeyim. Bu nasıl can yapıyor lan Mehmet?
Hı.
Balta kırıldı lan Tayland'daki.
Gel ya.
Dur be, öldüreceğim şunu. Öldürem gel. Ö- öldürebilirsek güzel bir şey çıkma ihtimali var. Dal dal. Bırakan mı ya? Ya da.
Bırak ya, bok gibi iki saat uğraşıyoruz.
Şeyin yanına geldim, yavaşlık veriyor.
Gel.
Bir bokluk olmalı. Mehmet bir dakika, ben öleceğim. Sen bekle beni bir dakika. Ölü vereceğim. Canım yenilensin.
Kadir dur.
Ha.
Bunların yaptıkları şeyler var ya, mavi mavi.
Evet.
Var mı ondan? Ver. Onlar yemekler.
Attım.
Onlar ye oğlum. Canın fullenir.
Tamam bir dakika, üste çıkıyorum. Oğlum bak gece oldu lan Mehmet. Ölmem inşallah. Ana Mehmet burada niye şey gitmiyor, boğulma hissi vermiyor?
Ya Kadir akşam oldu.
Abo.
Bir bok yapamadık. Mal.
Gel gel Mehmet gel, şeyin üstüne gel. Abo çıkılmıyor üstüne. Abo bu ne lan? Ya abi yürü git.
Abi birden suda doğuyorlar bunlar.
Hı, öldürdüm. Aa çıktım üstte. Ha küçüklere. Biz bu adayı istila etmeye geldik yavrum.
Abi bu işte
Oha teker teker can yapıyor bir de. Bu ne ki?
bir şey değil mi Kadir?
Ha.
Bir bok yapmadık ve akşam oldu.
Bir şey olmaz. Bu ne? Ana ağaç. Ağacını buldum Mehmet. Ağacı düştü.
Hani
Aha bak. Bu, bu şeyin ağacı düştü galiba.
bu ne abi bu? Zıplanmıyor bunda.
Ha, ha öyle mi yaptın? Bu ne lan Mehmet? Buradan düştüğümüzü düşünsene. Mehmet karşı, karşı bir şey yapar mı?
Hadi Kadir ya.
Gel. Sen bunu şey zor yapmadın mı? Sen ne yaptın bunu Mehmet?
Normal bilmiyorum.
Ha?
Aha orada chest var.
Diyorum ya, atlayabilir miyiz?
Uf.
Bence atlayamayız. Bu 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 şeyin yarısı yok, fark ettin mi Mehmet? Bunlar normalde büyük oluyor.
Bir gel.
Vay orospu vay. Dur ben de şuradan kim şey kıracağım. Seni orospu Mehmet seni. İşini biliyorsun.
Atlarsak öldürürüz ama. Ha Kadir ölmez miyiz?
Evet dur ben şuraya su getireceğim.
Nasıl getireceksin oğlum?
Şuradan şunu koyar koyar. Hayır oraya değil. Yere yere. Anan, anasını satayım Mehmet ne yaptın ha, ölüyordum. Dur bakalım ne oldu. Ananı ana ana anan gidiyor. Anam anam gidiyordum ha. Nasıl gidiyor? Aa iyi. Ha. Bu dağılır orada aşağıda şimdi.
Oğlum aşağı nasıl ineceğiz? Doğru düz gidem de şu evin çatısına inen mi?
Ne? Ha ha tamam. Sana kaç tane odun var?
Bilmiyorum. otuz bir tane odun vardı. Dörtledim. altmış dörde otuz altı.
Bir. Hadi bismillah. Oğlum var ya ama burayı bir fethedersek Mehmet sikeriz lan hepsi. Oğlum Oğlum şuradaki kafeste niye yaratık çıkmamış Mehmet?
Oha şuralara baksana spawnlı.
O gelmemizi bekliyor değil mi? Gelince çıkacak o.
Bilmiyorum ki.
Ha?
Bilmiyorum ki.
İlk oynadığımızda çıkmış diyor öyle. Ölür müyüz buradan atlarsak?
İki can gidiyor. Ben ölürüm Mehmet atlarsam.
Bir kalp gidiyor.
Hayır. Dur ben gideyim. Sen bekle burada bekle. Senin canın.
Bekle dur dur. Lan.
<gasps> Ananın amını sikeyim.
Diamond lan o. Bekle dur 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 kılıç yapacağım.
Mehmet benim yarım canım var.
Sen arkada savaş.
Mehmet bu bir şey çağırdı dur. Bu bizi kovalarsa siker şimdi. Amanın amımıza bile kor. Mehmet şey yap. Ee...
Al al.
Dur be.
Giriyoruz hadi. Allah ne verdiyse.
Dalma mal dur be.
Oha iki yüz elli can var onun ama.
Diyorum ya mal. Sessiz ol. Amına koyayım niye sessiz ol lan adam bizi duy duy duyacak mı sanki bizim bizi mi dinliyor adam? Yarram nerede?
Abi bunda niye iki yüz elli can var?
Ben nereden bileyim yaram? Mehmet.
Ha.
İlk ben gidiyorum.
Gitme oğlum tek yersin.
Ya biliyorum da abi canım yok zaten.
Hadi gel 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 aşağı gel.
Mehmet Mehmet neredesin? Bir dur bir dur bir dur. Bir dur. Mehmet.
Ha.
Bir bak bir bak. Bak üsttekine bak bizim çıktığımız yer. Gördün mü?
Ha. Neyse gel gel.
Aşağıda zombiler var. Ne?
Beyler burada partim var.
Hani bakayım dur ben bakacağım. Of. Amına koyayım Mehmet bunlar diamondlı la.
<laughs> Alırsa
Mehmet camı kırsak siker lan bunlar bizi.
gel öbür tarafa gidelim. Öbür tarafa. <laughs> Öldürecek bak. Bak burada da o, o. Gel gel öbür camlara gidelim gel.
Dur bir. Uf Mehmet gözlere bak şunları.
Aha burada bir kişi var.
Valla fıldır fıldır. Ne?
Burada yatak da var, bir kişi de var.
Oğlum mal mısın? Buradan direkt gelir bunlar.
Ama direkt kapıyı kapatırsak ne olur? Yatakta yatarız.
Doğru diyor. Doğru diyor.
Dur dur al şunu al şunu.
Amcık nasıl yapacağız? Bekle bekle bekle. Öyle yapmasaydık.
Tamam.
Ben kapattım.
Aa chest var.
Ne varmış chest'te? Dur ben bakayım. Oğlum koysana chest'e.
Oo. Manyak eşyalar.
Yemek varsa ver. Yemek varsa ver.
Yemek yok.
Ha siktir ya. Şansını sikeyim. Aa şurada chest varmış.
Onu ben açtım.
Ya piç.
Bu çıktı.
Gel yatam. Evet arkadaşlar, evet gördüğünüz üzere tam bir piçiz. Evet bu bayağı uzadı lan video.
Gel öbür evlere gidelim gel. Dur eşyaları chest'e koyayım.
Dur ben.
Ölürsek bir sıkıntı olmasın.
Dur lan ben şu ağacı koyayım, ağaç. Ağaç işimize yarayabilir gelecekte.
Üç tane odunumuz var.
Onun ağzını sikeyim Mehmet. Bunlar bizi sikerdi lan.
Çekil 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 kenara. <gasps> Kadir senin yüzünden düştü.
Bir şey olmaz. Nasıl düştü?
Bildiğin vurdu biri orada.
Mo. Nasıl geri geldi lan?
Gitti bunu ekle.
Nasıl? Dur lan ben de öleceğim dur. Ölünce buraya mı geliyor?
Aynen.
Dur. Evet arkadaşlar. Bak. Ananı sikeyim.
Abi burada var ya bir girsek combo yaparlar lan bizi.
Diyorum ya. Abi canlar ama hani yemekler.
Gel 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 süper bir şey buldum gel.
Mehmet. Ben şuradaki chest'i alacağım dur. Diamond aldım Mehmet.
Yemin et.
Yemin ederim diamond kılıç hem de bak. Bak bir de bu geldi Mehmet.
Dur dur dur.
Dia Diamond neymiş? Keskinlik Diamond küçük kılıcı geldi. İster misin Mehmet? Al. Mehmet.
Ha.
Mal istiyor mu? Al şunu, al şunu, al şunu. Al hayatını yaşa. Al şunu.
At.
Al. Mal onunla mı kalacak?
Bir çekin lan.
Yakınlarda chest varsa aç aç veririz camlardan.
Bak burada chest var. Uuu manyak şeyler çıktı. Altın bloğu çıktı lan.
Evet.
Bu çıktı. Bu ne?
Hani bakayım göster. Ananın amını sikeyim, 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 ananın amını... Ha sen mi buldun? Oğlum kaç can gitti lan? Net ölüyorum al.
<laughs> Ölmedim soracağım.
Dur al şunları ben geberiyorum dur. Geleceğim. Dur Mehmet dur ben.
Kaskını çıkar kaskını.
Ha doğru al. Mehmet bir tahta kılıcı versene bir şey deneyeceğim. Tahta kılıcı ver. Eğer ölünce hani eşyalar geri geliyor mu diye. Kral gitmiş lan Mehmet.
Bak bakalım ona.
Kral gitmiş dur bir. Oo çanta manta. Mehmet ben sana getireceğim dur sen sakın gelme. Ya var mı? Diamond Mehmet on iki tane diamond çıktı.
Oha altın bloğu çıktı.
Ananı mı düşersek gel geri gidelim yataklara. Yataklara geri gidelim dur.
Gel yatakları geri gidelim. Kral nereye gitti ki Mehmet? Öldü mü ki?
Kral mıydı o?
Kral oğlum iki yüz elli canlı vardı ya.
Oha süper bir şeyler buldum. Eşyalar vardı.
Mehmet bunları sikeriz sonra, önemli değil. Ama bir düşersen var ya çok günah olur. Abi pastırma mastırma yok muydu?
Az sıkı düşüyordu.
Ya mal. Mehmet ta, e, tahtan var mı?
Chest'te olacak.
Tahta.
Evet.
Ha tamam ben şey yaptım. Evet ne diyor işte, anladın sen. Dur bakalım. Mehmet!
Hı.
Tahta kılıçla öleceğim bakalım eşyalar geri geliyor muymuş onu öğreneceğim.
Atla aşağıya.
Dur lan şurada bir şey var. Ha o benim mezarda. Dur bir daha öleyim. Ee, yok gelmiyormuş demek ki. Ay. Sabah yediğim şeylerden dokunuyor ya.
Eşyaları koyuyorum içine.
Dur ben şuraya chest yapacağım. Dur. Önce zırh mı yapam yoksa kılıç mı?
Dünya şey var. Baksana şunun içinde.
Önce kılıç mı yapam zırh mı diyor. O on iki tane diamond'ımız var.
Büyük kılıç yap.
Ha?
Kocaman. Büyük kılıç yap kocaman.
Eminsin değil mi?
Evet.
İyi. İki tane yapıyorum.
Tamam yap.
Az bir tane yapmaya yeterli var. Aa dur, iki tane yapmaya. Aynen. İki tane yapmaya. Tam iki tane Mehmet. Tam iki tane hacım. Mehmet. Al. Ver şimdi zırhımı mırhımı ver bana. Eminsin değil mi? Anasını satayım. Şimdi dur. Dur bakalım. Şunu bir blok daha kıralım. Mehmet dalmayan bence. Bir canları gidiyor. Şu arkadan ok alayım da dur. Ya ok yokmuş bunda da. Ok yok mu hiç Mehmet?
Ok yok Kadir.
Dur şuna da alacağım o zaman. Ya abi ya bu ses ne? Gel Mehmet şuraya gel gel sen arkamda dur ha.
Çekil çekil önden çekil, ben halledeceğim bunları.
Ne yapıyor?
Ee, arkadaşlar şimdi bir dur bir, bir dakika. Ayağımdan şimdi
Oyunun seslerini kapat Kadir.
kapattım. Oha Mehmet öldü öleceksin lan. Mehmet dur, bu kılıç daha iyi vuruyor, dur. Bu kılıç daha iyi vuruyor, çekil. Çekil, bu kılıç daha iyi vuruyor, çekil.
Ben kılıçla vurmuyorum oğlum, çekil.
Dur, öldü ölecekler zaten. Mehmet bunları alamazdık lan biz en başta. Dur bir sesleri biraz açalım ama.
Çekil Kadir, ben kılıçla vurmuyorum, çekil.
Tamam. A P V P kapalıydı zaten değil mi?
Aynen.
Gel önümde duruyor. Ha arkamda önümde duruyor işte.
Ama bak ben şey yapıyorum ya, biriyle vuruyorum ya hani şeyle. Ananı satayım, canım gidiyor.
Hey tahtalar varken ölmüşsün.
Al Kadir şu kılıcı. Al oradan kılıcını bas al. Şuradaki şeyleri al.
Dur bir zırhları giy o zaman. İpne evet giymiş zırhı zaten.
Adamın canı kaç kaç gidiyor bak. Çekil ve adamın canını görüyor musun?
Bir bir gidiyor lan. Saniyede. Ee, arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum videoyu. İkinci videoda görüşmek üzere. Hani ikinci videoda daha çok eğleneceğiz. <laughs> Bu don da hiç yakışmadı bana ama her neyse. İkinci videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız lütfen. Görüşelim hadi.